Sevgili Gerzeliler, herkese merhabalar, saygılar tekrar. Şimdi yavaş yavaş artık projelerden bahsetmeye başlayacağız ve bazı projeleri bu haftadan itibaren paylaşacağız. Her şeyden önce şunu söylemem gerekir. Biz Gerze'deki ana stratejimizi turizm üzerine kurduk. Yani Gerze'nin bir turizm şehri olmasını istiyoruz ve bütün projelerimizi de ona göre şekillendirdik. Şimdi turizm derken tabii bunun bir sürü ayakları var. Onları zaman içinde tek tek söyleyeceğiz. Ama çok konuşulan ve artık hani kangren haline dönüşülen meşhur bir pazar yeri meselesi var. Şimdi bu pazar yeri meselesi çok konuşuluyor. Çünkü gerçekten artık sıkıntı olmaya başladı. Bu konuyla ilgili bizim bir çalışmamız var. Bundan bahsedeceğim. Fakat bunu söylemeden önce pazar yerinin neden orada olduğu, nasıl bugüne geldiğini bilmemizde fayda var ki ona göre bir daha doğru ve sağlıklı bir karar alalım. Şimdi çok kısa özetlemem gerekirse Gerze 56'da yanmadan önce pazar yerinin olduğu yerde Odun Pazarı denen bir yer var. Ve Gerzelilerin burada alışveriş yapma alışkanlığı var. Burada odun satılıyor starlar ve sonra hayvan pazarı yapılıyor. Yılda bir kere panayır düzenleniyor vesaire. Ve yangından sonra Alman şehir plancı Bernard Wagner Gerze'yi çizerken 906 küsür evi yerleştiriyor. Ve bu yangın evlerinin tamamı güneş görüyor. Ve bunları yaparken sadece yangın evlerini yerleştirmiyor. Onunla beraber bazı sosyal alanları da yapıyor. Örneğin pazar yeri gibi, hal gibi, yeşil alanlar gibi, şu an sahilde kullanılan oteller, restoranlar, çay bahçeleri gibi. Pazar yerini tekrar aynı yere koyuyor. Fakat o zaman Gerze'nin nüfusu 3000 5000 ve pazar yeri bu ihtiyacı karşılıyor. Fakat pazar yerinin stratejik bir özelliği daha var. O tarihte Gerze'de 3 tane mahalle var. Hamdiye Mahallesi, Köşk Mahallesi ve Çarşı Mahallesi. Şu anki pazar yerinin olduğu yerin bir tarafı Çarşı Mahallesi'dir. Belediye tarafı Köşk Mahallesi'dir. Camiden tarafı olan yerde Hamidiye Mahallesi'dir. Yani pazar yeri stratejik olarak 3 mahallenin birleştiği noktadadır. Dolayısıyla pazar yerinin böyle tarihi bir özelliği de var. Peki bu pazar neden cuma günü kuruluyor? Çünkü insanlar, yerel üreticiler camiye geldiklerinde oradan pazara da uğrasınlar, pazar canlansın diye cuma günü yapılıyor. Ve o günden bugüne aynı ölçülerde pazar yeri aynı adreste devam ediyor. Fakat bizi asıl rahatsız eden konu şu. Şimdi o zaman 5000 olan nüfusa cevap veren pazar yeri bugün 25 bine cevap vermiyor. Ve o zaman otomobil kullanımı daha az, şimdi daha çok park sorunu yaratıyor. İşin daha kötü tarafı sevgili Gerzeliler, maalesef Onlarca yıldır pazar yerinin üzerinde etermit var. Bu etermit asbest demek. Yani kanserojen demek. Onlar kırılıyor, dökülüyor. Ben pazar yerine gidiyorum. Oradaki satıcılarla konuşuyorum. Oraları fotoğraflıyorum. Alıcılarla konuşuyorum. Hepsiyle sohbet ediyorum. Şikayetlerini dinliyorum. Çünkü 12 yıldır, 20 yıldır pazara gelen teyzeler var. Onlar daha iyi biliyorlar oradaki durumu. O asbest kanser üreten çatıdan yağan yağmur, partiküller orada bizim aldığımız gıdaların üstüne dökülüyor. O pazar yeri aslında zehir saçıyor şu anda maalesef. Öncelikle bunu halletmemiz lazım. Şimdi biz ne yapacağız'a gelirsek biz pazar yerini 3 aşamada çözeceğiz. Birinci aşama, ben açıklamamda da söyledim. 60 günde bitireceğiz bunu. Bu nedir? Bir, çatıyı kaldıracağız. Bir kere o kanserojen etermitten oradan bir orayı bir temizleyeceğiz. Daha yüksek bir çatıyı ısı izolasyonlu olarak yapacağız ve onun üzerine de güneş enerjisi koyacağız. Yani orasının ısınmasını, aydınlanmasını vesairesini kendi içinde çözeceğiz. Ve ortadaki taşları kaldırıp düzenleyeceğiz. Hiçbir şekilde yere gıda koyulamayacak. Özellikle yerel üreticilerden başlayarak bütün satıcıların metrajlarını, oturma yerlerini, terazilerini, tezgahlarını biz yapacağız ve onları numaralandıracağız. Oradaki kurala uymayan satıcıları denetleyeceğiz. Bu şekilde ortada satın almaya gelen vatandaş da çok rahat yürüyecek. Geniş bir alan bırakacağız orada. Çok rahat yürüyecek. Mutlaka güzel bir tuvalet yapacağız ve mutlaka çeşmeler yapacağız. Böyle mermer tezgahlı, insanların ürünlerini yıkayabildiği, temizleyebildiği, elini ayağını yıkayabildiği vesaire çeşmeler yapacağız. Bir diğer konu, 70 yaşın üzerinde ve engelli olan vatandaşların gıdalarını ve kendilerini evlerine biz taşıyacağız. Pazar yeri aynı adreste kalacak ve biz böylece daha temiz gıdaya ulaşacağız. Yöresel bir köy pazarı olarak kalacak ve haftanın yine cuma günü olacak ve haftanın 7 günü açık olacak burası. Hatta yaz aylarında gece bile açık olabilir. Böylece satın alma alışkanlığını da bütün haftaya yaymış olacağız ve oradaki yoğunluğu biraz daha hafifletmiş olacağız. Birinci aşama bu. İkinci aşama, peki biz bunları yaptıktan sonra temiz gıdaya ulaştık. Alışverişe giden de satan da rahatça oraya gitti. Keyifli alışverişini yaptı. Peki park sorunu çözüldü mü? Hayır. Giysi pazarı meselesi çözüldü mü? Hayır. İkinci aşamada da bunları yapacağız. İkinci aşamada yapacağımız nedir? Biz Gerze Belediyesi'ni oradan kaldıracağız. Orayı da pazar yerine ekleyeceğiz. Orası açık pazar yeri olacak. Cuma günleri giysi pazarı orada olacak ve hatta haftanın diğer günleri de orası da park alanı olarak kullanılacak. Park meselesini çözmek için 4 ayrı alan belirledik pazar yerine yakın. Buralarda düzenli bir şekilde park yapılacak. Örnek vereyim. Tekel binasının yıkıldığı yerde cuma günü sadece araç parkı olacak. Orada tezgah açılmayacak. Çünkü orada tezgah açıyorlar. En az 20, 30, 40 arabalık yeri işgal ediyorlar. Orada park sorunu çözülmez o zaman. Belediye binasını başka bir adrese taşıyacağız ve daha modern, asansörlü, Daha işlevsel bir bina yapacağız. Şimdi üçüncü aşamaya geldiğimizde 19 Mayıs Mahallesi ile Atatürk Mahallesi'nin birleştiği bir alanda, şu anda orası tam net değil. O konuda biraz daha bir araştırma yapmamız lazım. Orada ikinci bir pazar yeri kuracağız. Pazartesi günü. Ve böylece oradaki vatandaşların da pazara daha rahat ulaşması ve oradaki yoğunluğun bölünmesini sağlamış olacağız. Bunu birinci aşamayı 60 günde tamamlayacağız. Bizim Ankara'dan para beklemek, proje yapmak, efendim burayı iki katlı yapmak, oradaki taşı kaldırıp yeniden aşağıya doğru bir park yeri yapmak falan gibi bir projemiz yok. Burası otantik, organik, sağlıklı köy pazarı olarak devam edecek.